Kemal abi, Beşiktaş'ta e, başkanlık seçiminin ardından ikinci dönem Ahmet Nur Çebi dönemiyle birlikte transfere hız verildi. E, hocası belli, başkanı belli, yönetimi belli. Şimdi gözler transfere çevrildi. Beşiktaş Başkanı da Ahmet Nur Çebi de yine e, ayağını yere basarak transferler yapılacaklarını ama bunu bir tek forvet transferinde e, gençten ziyade tecrübeli ve maliyetli bir futbolcuyla çözebileceklerini ifade etmişti. Ee, önemli isimler de var listelerinde. Bir stopere takviye yapılacak ki üçlü savunma oynadığını düşünürsek Beşiktaş'ın e, Sayıs.
Maalesef. Evet.
E, diğer taraftan da forvet için Batshuayi'nin ardından gelecek forvet e, bir kez daha tartışılmasın amacını güdüyor e, Beşiktaş ama bence geçen sene yapmış oldukları transferler de kağıt üzerinde hepsi çok iyi isimlerdi. E, ki konuşurken de e, Beşiktaş şampiyonluğun en önemli adayı diye konuşmuştuk ama öyle çıkmadı.
Şimdi şöyle. Batshuayi değil mi?
Evet.
Mesela, mesela çok güzel bir santrfor aldık Batshuayi.
Evet.
Bir oyuncuyu transfer ederken bir bölgeye, herhangi bir bölgeye, o oyuncu çıkıp da maçı tek başına oynamayacak ki. O oyuncu bugün kaleci de dahil olmak üzere oyuna müthiş dahil oluyor kaleciler, biliyorsunuz. Bir takımınız olacak kafanızda şekillenen, o takımın içinde santrforsa orta sahası veya kenar oyuncularıyla ne kadar iletişim içinde olabilen bir oyuncudur. Savunmanın göbeğinde oynayan, önündeki ön libero ve orta sahayla hangi bölümlerde birlikte hareket edebilmektedir? Bunları inceleyeceksiniz. Oyuncu alırken bunu alacaksınız. Mesela Crespo. Değil mi şimdi şu anda
Evet.
Evet.
Fener'deki? Bugün Crespo'yu getirseler bu mu? Ya on lira vermem dersin. Ama çok faydalı oldu. Niye? İşte bu tarif ettiğim oyuncuymuş meğerse. Şimdi mesela kim? Değil mi? Biraz evvel bahsettiniz.
Evet.
Eğer kime birileri kalkıp da o parayı verirse hemen satacaksın abi. Ben son dönemlerde seyrettiğim maçlar kadar konuşuyorum. Yerli yabancı. Bacaklarını bu kadar kötü kullanan bir stoper hatırlamıyorum. Kaç tane bacak arası yedi gol. Kaç tane? Ama tabii bizde yorumlanırken Alın bakın arşive. Deyin ki hiç bacak arası yemedi. Bunlar hepsi bir futbol takımının tamamında ciddi şekilde öne alınıp incelenecek durumlardır. Bak, şöyle söyleyeyim size. Bu transferlerin yapıldığında işte menajerler biraz evvel dediğin gibi geliyor. Bizde bir tane adam var bende. Yapma ya diyorlar şöyle böyle. Tak kaç sekiz milyon hediyesi euro alınıyor. Yani siz Beşiktaş olarak, Fenerbahçe olarak, yarın Galatasaray'ın yönetimi belli olacak. Galatasaray olarak ya şu yönetim kurullarınıza bu işe hayatını vermiş. Futbol tabii ana branş öyle diyelim. Niye iki tane adam almazsınız? Akıl danışacak. Hemen bir örnek bir daha vereyim bunu. Her sene en az beşte altı defa örnek veriyorum. Ali Şen Fenerbahçe'de başkan oldu. Meşhur Ali Şen. Yönetime de bir eski topçuyu aldı. Tabii çalışmalar falan filan. Eski topçuya dedi ki ya biz dedi ne transfer işte savunma kötü falan filan. Tamam dedi. O eski topçu bir on günlüğüne yurt dışına çıktı. Edindiği bilgiler vardı. Bir de kendi gözüyle göreyim diye. Döndü geldi. Ben dedi iki tane oyuncuyla anlaştım. Savunmada geliyorlar dedi. Kaç para ya dedi Ali Şen. Yok ya bedava dedi. Nasıl bedava dedi. Ve böyle bedava dedi. Kim bunlar ya dedi. Uçe'yle Hök dedi. Kim bunlar dedi ya ben hiç duymadım dedi. Gelince göreceksin, duyacaksın dedi. Bedava aldığı Hök'ü üç sene sonra sekiz milyon dolara o zamanın parasıyla sattı Fenerbahçe Chelsea'ye. Uçe'yi de satacaktı, ayağı kırıldı adamın.
Evet.
Olmadık bir şekilde. Ve Uçe ile Hök o sene Fener'in şampiyonluğunda bir numaralı rolü oynamış oyunculardır. Kim bu adam? Selim Soydan. Şu anda Türkiye Futbol Federasyonu.
Ayrıldı gerçi.
Ayrıldı
Yani
görevinden.
futboldan gelme.
Evet.
Yani ben o zaman Selim'le biz çok iyi konuşur. Dedim bunlar, ya dedi bunlar benim babamın oğlu değil dedi. Ben bunları seyrettim dedi. Bizim yapımız ikisi de çok uygun. Bir tanesi daha aktif, daha sert Hök. Öbürü daha teknik, daha alan koruyucu yani sezici.
Evet.
Nereden atak gelebilecek. Onun için dedi geldim bunlara önerdim.
Bu kadar basit.
Aynen.
Değil mi?
Evet.
Zeki Baba yani e, şimdi basketbol yarın öbür gün oyuncu alacak. Basketbolda da aynı şey. Voleybol aynı şey.
Evet.
Bunları zamanında çok oynamış, klas göstermiş bir tane adamı alıp bu işin yani sorumlularından biri yapacaksın, diyeceksin ki baba bize iki tane pivot bak, bir tane veya ne bileyim işte oyun kurucu bak. Neyse yani basketbolda. O gidecek, bakacak, edecek, sana isim söyleyecek iki tane, bunlardan birini alalım diyecek.
Doğru.
Sen bunu yapmıyorsun, menajer geliyor. Bende bir tane adam var, uf yapma ya, otuzdan bir koyuyor, kale direğini kırıyor. Kaç para? on milyon euro, hemen alalım. Ay anam vay. Yazık günah, böyle bitirdiler paraları.
E, hemen Zeki abiye de sorayım. Zeki abi, e, transferi konuşuyoruz tabii.
Evet.
Takımlar kuşkusuz takviyeler yapacak ki Başkan Ahmet Nur Çebi de e, Türkiye Cumhuriyeti'nin yüzüncü yılında Beşiktaş'ın tüm kupalara talip olduğunun altını çizdi.
Konuşalım. Evet. Doğru.
Bunun için de güçlü bir kadroya ihtiyacı var. E, teknik direktörüyle de Valerien Ismael'le de yola devam edecek olan Beşiktaş'ın.
Evet. Yani Charlotte'da çok zaman harcadılar. Charlotte transferini çok istediler. Şimdi İspanya'dan Cadiz kulübü de talip olmuş. Yani Türkiye'ye gelmesinin hep zor olduğunu söyledim. Hep olumsuz konuştuğum Charlotte'la ilgili. Öncelik hakkı Trabzonspor'da olmasına rağmen Trabzon, yani Türkiye'yi düşünmüyor oyuncu. Hani Türkiye'de gelişeceğini düşünmüyor. Bana gol at dediler. O işi yaptım. Başka hiçbir şey yapmadım. Keyif almamış yani. Adam gol kralı oldu. E, müthiş paralar kazanmasına rağmen işte Ocak ayında daha kafasında Bundesliga varmış. Menajerine git anlaş demiş. İşte Leipzig'le anlaştı ama Trabzonspor'un dışında hiçbir kulüpte başarılı olamadı. Ee, hani Real Sociedad'da oynamadı mı? Oynadı. kırk dört maça çıktı. Ama orada hani Türkiye'deki gibi değil. Sana e, senin görevin gol atmak dememişler. Hani o hem oyna hem oynat.
Hı hı.
Hücum bölgesinde bulun, bir şeyler yap. O yüzden hani gol sayısı sekiz civarında kaldı tüm e, kategorilere bakarsan.
Çünkü oradaki santrfor anlayışı başka.
Şimdi tabii mantalite farklı. Tabii adam da bunu diyor.
Onu anlattım.
Yani ben böyle oynamak istiyorum diyor.
Evet.
Kardeşim hani sadece önüme uzun top atın ben gol atayım. Yani ben bundan keyif almıyorum dediği için hani Türkiye'yi çok düşünmüyor. Şimdi e, Weghorst da hani e, anlaştığı gelecek denirken Van Gaal taş koyuyor. Gitme diyor Türkiye'ye. Aynen o da hani Türkiye sana ihtiyacımız var. Buralarda göz önünde bu ol diyor. Hollanda'nın Galler'i iki bir yendiği maçta dün akşam e, uçan kafayla bir gol attı. Müthiş bir gol. E, yani oyuncuyu böyle aklını çeliyorlar. Beşiktaş yaklaşık üç aydır santrafor arıyor. Şu anda e, net bir şey yok.
Evet.
E, birine talip oluyor, olmuyor. Weghorst da Fenerbahçe'de talip oldu. İyi bir oyuncu. Hani Charlotte mı Weghorst mu derseniz bana Weghorst derim. Yani e, baktığında öyle bir oyuncu ama Türkiye'ye gelmesi biraz zor görünüyor.
E, onun dışında e, İstanbulspor'dan e, bir oyuncu, yani Cenk Tosun, şurada son karar Cenk Tosun, öyle diyelim. Cenk Tosun'u alacaklar. E, onun dışında bir isim e, İstanbulspor'dan bir e, Rozier'e alternatif olsun diye sağ, sağ kanada e, yirmi bir yaşında İstanbulspor'da bu sezon iyi bir sezon geçiren yirmi bir yaşındaki Emir Kaan'ı e, Beşiktaş listesine almış.
Evet.
Yani o bir alternatif oyuncu olarak Rozier sakatlanır ne olur diye e, sağ, sağ kanata düşündükleri bir oyuncu.